Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım, ben Ege Can. Bugün size arkadaşlar ne yapıyoruz? Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Lan I'm Crazy adında bir video çekiyorum.
Lan I Am Crazy.
Arkadaşlar öncelikle daha fazla bu tarzdan videolar istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar sizlerden tam tamına 160 like bekliyorum. Cidden 160 like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Hem de bu tür videoların devamı çok çok çabuk bir şekilde gelir. Neyse o zaman arkadaşlar fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada 4000 abone olma yolunda ilerliyoruz. Sen de bize bu yolda destek çekip bir abone olursan cidden beni çok çok mutlu edersin. 4000 abone özel pekimiz yakında çıkıyor. Hadi bakalım. Elmas Oyuncu YTB rüyasında koyun sayıyor.
Do for budget. Hit that whoa whoa.
Evet arkadaşlar, birinci partımıza geçtik. Umarım güzel bir part olur diyoruz arkadaşlar. Bugün çılgınlıklar yapacağız, manyaklıklar yapacağız arkadaşlar.
Lan I Am Crazy.
Bu arada disguise olmadım arkadaşlar. Şu anda disguise değilim çünkü bir kere disguise olmadan beni görün dedim abi. Unutmuşsunuzdur diye düşündüm. Adam iyice yine Allah katına falan çıkmayı düşünüyor galiba arkadaşlar. Ondan dolayı bize böyle bir taktik yapalım. Ben bu adamı tam buradan şuradan kafasına doğru al al. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Videomuzda bir tane şifre var arkadaşlar. Şifreyi bulup yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Ve bu arada videoyu şu ana kadar izleyip cidden bir like atmadıysan like atarsan çok çok sevinirim. Çünkü daha videonun başındayız yani. Beni bayağı bir mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsiz bir şey. Kanalımıza bir abone olursanız efsane güzel olur. Hadi yumruk. Aa, ki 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 ki. Aga be. Aga be. Öldü lan. Neyse. Biz vahşiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizi. Biz acımayız arkadaşlar. Acımayın acımayın. Arkadaşlar yakında 4000 abone özel texture pack'im çıkıyor. Emin olun arkadaşlar. Efsane bir texture pack geliyor. Gerçekten çok güzel bir texture pack geliyor yani arkadaşlar. Onun için de kesin kanala abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne zaman 4000 abone olursak o zaman da pack'i çıkaracağım.
Yok.
Arkadaşlar bak parkuru izle. Parkuru izle. Parkuru izle. Parkuru izle. Oba.
Lan I Am Crazy.
Bu parkuru izleyeyim.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Şimdiki parkuru iyi izleyin. Bak bu parkur daha iyi olacak. Ya bak şuradakinin aynısının turuncu renklisinin lacivert buharmış hali.
Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Sarı meyzi şura, haydi bakalım. Sarı kardeş ben senin bizine de oğlum bu sarı oyun alacak ki. Bu şu an arkadaşlar o kadar güçlü ki. Hadi bir crazy yapıp burada saklanalım adam.
Lan I Am Crazy.
Kanka git git iyice git kanka. Elmamı yiyorum. Şuna hemen şurada adamla beni kırmaya gidiyor çünkü.
Arkadaşlar gidip adamı aşağı atıp kırsam mı? Dur öyle yapacağım. Gidip gidip adamı aşağı atacağım, sonra kırmaya çalışacağım. Çünkü adam bana gidiyor. Şaplakladım. Da yetişmez abi, imkanı yok, yetişmeyecek, yetişmeyecek. Ama aa, elendi lan. Aa abi manyak, istese beni öldürebilirdi ve oyundan çıktı. Çok güzel oldu bu arada. Arkadaşlar o zaman videoyu bir dakika kadar izleyin arkadaşlar, için bazı şeyler söyleyeyim. Yakında arkadaşlar yeni bir bilgisayar alacağım. İnşallah gerçekten arkadaşlar yılların karşılığı olacak. Yeni bir bilgisayar alacağım. Videolarımız, yayınlarımıza devam edebileceğiz arkadaşlar. Cidden çok kaliteli şeyler yapacağım sizlere arkadaşlar. Ortamda bulunan çoğu YouTuber'dan elimden geldiğince arkadaşlar farklı ve sizleri daha memnun edebilecek bir içerik sunmaya çalışacağım yani. At kanka, at at, oh bye bye. Oh olsun, elmaslarım bana geldi. Zümrüt pek önemli değil şu anda. Yani arkadaşlar dediğim gibi şu anda ortamda bulunan çoğu YouTuber'dan daha kaliteli içerik yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda kullandığım bilgisayar gerçekten çok çok uzun ömürlü bir bilgisayar ve ben bu bilgisayarla bunları yaptıysam arkadaşlar daha iyisiyle emin olun çok daha kaliteli 720p videolar yerine 1080p videolar, öyle kötü kötü editler yerine arkadaşlar daha güzel HD editler yapabileceğim yani. Cidden bayağı bir heyecanlıyım. Daha doğrusu abi yayınlar açacağız arkadaşlar. Yayınlarda sizlerle oyunlar oynayacağız. Yani böyle yine yapabiliyorduk arkadaşlar, az bir şeydi, donuyordu, drop yiyordu, donuyordu. İnşallah arkadaşlar şu an gerçekten de yakında yeni bir bilgisayar almayı da planlıyoruz yani. Bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar. Şimdi haydi bakalım. Bir an önce ilerleyelim. Gel bakalım dostum, neredesin? Ben şimdi şuradaki arkadaşa doğru ilerlemek istiyorum. Şu adama doğru, şu adam. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hop. Aa, beni gördün değil mi? Beni gördün kanka, ben seni keserim gibime geliyor. Hop. Ben seni çok güzel uçuruyorum be.
Lan I Am Crazy.
Kanka az biraz uç. Dur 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 dur. Şu an abi bir de hızı kırabiliyorum. Yapma, yaptım bile be kankam. Yaptım be kankam, yaptım be kankam. Video KB dostum dedim. Video kusura bakma dedim. Kanka sana buradan video izliyorsan çok çok sevgiler olsun yani gerçekten. Ben de sana buradan bir tane kalp attım yani dostum. Sen de kendine çok çok gerçekten cici bak. Üzüldüm bu arada. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mouse'un bir eğimimi almam lazım. Dur tamam abi, şu anda mouse'un eğimi daha iyi oldu. Okey tamam. Bazen abi hani 360'ı ben mouse'un orta tıkıyla yapıyorum arkadaşlar. Yeni mouse aldığımda benim eski mouse'un orta tıkı çalışmıyordu. Hoppa abi. Üf çok iyi be. Bu MLG'ye hayranım ya. Daha doğrusu TNT Jump'a, MLG falan cidden abi. Minecraft kendini gerçekten her seferinde seni neden daha çok sevdiğini belli ediyorsun da. Kanka beni kesme. Hop çok iyi be.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Arkadaşlar ondan dolayı ben direkt hemen şuraya doğru bir yol yapmak istiyorum. Dur dur dur. Şu an abi elimden geldiğince TNT jump'la falan gideceğim yani arkadaşlar. Çünkü adam benden önce gidebilir. Çünkü benden yani yan benzinde burada daha yol yoktu. Ama biz direkt ben ortaya bile gelmeyi başardık. Adam hemen yol yapmış bu arada abi diğer taraftaki bize doğru. Şimdi gidiyorum ve tek görevim olan arkadaşlar ortadan bir tane pusula alıyorum ve adamın yerini öğreniyorum. Kankam pusulayı da hemen şuradan bir kullanalım güzel bir şekilde. Adamın yeri şurada bir yerde abi. Adamı doğru ilerleyelim. Daha 80 blok var abi. Adam yani gidemez. Adam biz burada kısırdık. Bir tane de elmamızı yiyelim. Savaş için hazırlıklı olalım abi. Adam kendine heyecanlı bir şekilde gelmişti abi. <laughs> Ben ondan önce gideceğim diye de yakalandın. Maalesef dostum kusura da bakma, gel bakayım. Hop hop hop. Şurada şöyle kapatalım güzelce. Lan kılıcı attım, dur dur dur. Kanka seni TNT ile öldürmem yok mu ya? Ha seni TNT ile şöyle aşağı atsak falan filan. Hop. Biz patlamayalım da. <laughs> O yaptık da. <laughs> Abi çok güzeldi be. Neyse arkadaşlar o zaman hıp hızlı bir şekilde ikinci partımıza geçelim.
Do for budget. Hit that whoa whoa.
Evet arkadaşlar ikinci partımızdan hepinize selamlar, umarım partı da güzel bir şekilde çıkartırız arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikteyiz, umarım da güzel part olur. Şimdi ben direkt yine abi aynı yılların Bedwars taktiği olan abi bloğumuzu alıp yana doğru ilerlemek istiyorum. Ama yana yerine buradan elmasa gidebiliriz abi. İki adanın arasında elmas varsa arkadaşlar ben size taktik olsun. Elmaslara gidin, elmastan adama gidersiniz yani çok çok daha avantaj olur çünkü. Adam gelmiyorsa zaten siz gidene kadar iki tane elmas çıkmış oluyor. Bakın mesela kaç tane elmas çıkmış. Ha elmas burada değilmiş. Umarım da buradan oraya doğru yetişebiliriz yarım arkadaşlar. Videoda enerjiyim arkadaşlar. Bence biraz oğlum vuracak vuracak. Ha tamam, vuramadı vuramadı. Hoppa haydi bakayım kankam benim. Ben senden birazcık uzakta. Oğlum cidden bu kadar kötü bir hataya düşemezsin be. Kanka cidden bence bu hataya düşmemeli abi. Bu çocuğa başka bir şey oldu olsa da. Çok ciddiyim orada arkadaşlar çünkü iyi oynuyor, basit bir hataya düştü yani. Ama dostum bak makro musun? İnşallah değilsin.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
De
Ne? Ne?
kesin be, çok güzel abi, cidden efsane bir şekilde var arkadaşlar. Kestik arkadaşlar. Ben buradan direkt bunu alıyorum, bunu yiyorum. O zaman arkadaşlar bu videomuzun şifresi de manyak olsun arkadaşlar. Yorumlara manyak ile alakalı cümleler yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Manyak, hadi bakalım. Ortaya ilerlemek istiyorum aslında, ortaya gidebiliriz abi. Ortadan ya da dur kırmızı ilerleyelim. Buradan elmasa, elmastan da arkadaşlar o tür şeyler yaşanabilir, normal şeyler yani, öyle çok şaşırmaya gerek yok, kötü bir şey düşünmeye gerek yok. Çünkü dediğim gibi o tür şeyler <laughs> normal şeyler yani arkadaşlar. Minecraft burası kapkara oyun yani, biz nereden bilelim hangi blok kaç metre atlıyor, kaç santimetre atlıyor falan bilemeyiz arkadaşlar. Ondan dolayı şaşırmaya, gülmeye de gerek yok yani.
Hedefim şu turkuaz abi şu an. Eğer kırmızı ortalığı biraz karıştırmazsa turkuaza gideceğim. Ve şimdi şuradan bir yerden kırmızı yürüyerek gelir değil mi? Lan. Lan. Zırh falan çekmiş. Bayağı sıkıntı. Bayağı sıkıntı da. Evet sıkıntı. Hem de çok büyük sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Efsane sıkıntı. Oğlum niye benden daha hızlı koşuyor? Bay bay dostum. Kendine çok çok ciddi bak. Allah'ım inanmıyorum. Dur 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 dur. Hemen şuraya da alalım abi. Nerede çıktı? Kırmızı bak. Kırmızı yine ortalığı karıştıracak. Gidip bir ne yapalım abi? Aman. Yeni videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanser bir kırmızıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu kırmızıyı almak için elimde gelen bütün azim çalışma mutluluğu arkadaşlar karşıya koyacağım ve bu kırmızıyı öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya oğlum. TNT jump yapacağım. Ateş potuyla atlayacağım. Her şey yapacağım lan kırmızı senin için. Gel oğlum buraya, kırmızı yaşayamayacaksın oğlum. Gel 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 gel. Arkadaşlar şu an beni o kadar sinir etti ki. O şimdi o elmasları da aldı, zümrütleri de aldı. Ablam bence şu anda gitti en güçlü yayı falan almıştır abi. Dur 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 dur. Hop. Gel bakayım kanka, gel bakayım kanka. Yo zırh çekmiş. Zırh çekmeyi mi tercih ettin he? Cılık. Ben size buradan aşağı atarım kanka. İnşallah onu biliyor. Anam. Evet abi güzel bir ayda almış yani. Arkadaş kendini iyice şeye döndürmüş. Benim lobideki halime döndürmüş abi. Elmaslarını çekmiş, yayın almış. Kanka bak sana bir taktik yapalım, dur. Ben şuradan bir geçeyim. Şuradan elmas alıyor gibi yapayım. Bak dostum beni şurada bir tane tutturmazsan kanka ben seni çok ciddiyim aşağıya atarım bak. Dur dur dur. Şuralardan abi güvenli bir şekilde geçmemiz lazım abi, tamam. Hazır mıyız arkadaşlar? Çok az kaldı, şu anda taktim yapmak üzereyim. Buradayım ya bak buradayım. Takım takım. Takım takım. Kanka takım takım kanka takım kanka takım kanka. Kanka takım kanka hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop, hadi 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 dur. Vurma vurma kanka. Şaplaklama. Fark ederse terk eder. Şimdi gel bakayım kanka, gel bakayım kanka, gel bakayım kanka. Koş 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 koş. Ha, tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bu sefer yol yapıyor gibi yapacağım. Bu arkadaşlar hayır, öyle yapmayacağım. Tabii neden öyle yapayım kanka? Ben yol mu yapabilirim şu an? Canıma bak Allah aşkına, canıma bak, kaç canım var? Adam bir tane vuruyor şaplam. Açabiliyoruz mu o kapıyı? Kapı açılıyor mu kanka? Açılıyormuş. Vurma vurma. Kanka bu kapı acaba burada niye var? <laughs> Böyle bir kapı burada niye var? Kanka şuradasın biliyorum, gel buraya. Gel buraya da öl artık kanka. Sen burada elersen. Aa, elendi be. Elendi be oğlum, nasıl elendi? Damage miydi? O havadan büyük ihtimal damage yedi ve öldü. Çok güzel abi. Efsane gidiyor şu anda. Ben buradan hemen arkadaşlar TNT bundan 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 bunlardan aldım ve şu an Turkuaz'a doğru ilerlemek istiyorum. Orada Turkuaz mı gri mi? Turkuaz şurada tam abi. Turkuaz oranın yan tarafı. Orada gri abi. O zaman şuraya doğru yol yapalım. Turkuaz da büyük ihtimal ortada falan mı şu an?
Yo tamam. Tamam abi. Şu anda gerçekten gayet güzel bir eğlence video oluyor arkadaşlar. Şimdi ver bakayım kanka. Hemen şimdi şuradan Green'in base'ine doğru yol yapmamız lazım. Güzel bir şekilde yolumuzu da çekelim abi hızlı bir şekilde. Şu yukarı çıkma bridge'ini çok seviyorum ya. En rahat yaptığım bridge'lerden birisi gerçekten bu arkadaşlar. Çünkü ne bileyim hiç sorun, direkt butterfly click yapıyorum ve yani 10 CPS yapmama rağmen abi çok güzel bir işe yarayan bir bridge turu arkadaşlar. Butterfly öğrenin yani cidden. Hani bazı arkadaşlarımız şey istiyor böyle. Mesela jitter yapamıyor falan. Aslında yapabiliyor da diyelim benim gibi eğim alamıyorsunuz arkadaşlar. Gidin butterfly click falan yapın cidden. Çok çok daha rahat ve kolay yani sizler için de arkadaşlar çok güzel olur. Ve yakında belki arkadaşlar bir mouse cap patlatabiliriz, ne dersiniz?
Yok amına.
Ben bu arkadaşlar güzel bir şekilde kırdım ama bu arkadaş büyük ihtimalle buradan çok çok uzakta, yani gerçekten buradan bayağı bir uzaktadır diye tahmin ediyorum çünkü. Şurada bir yerde abi adam, dur. O zaman abi bizim bu ortaya doğru yol yapmamız var bu arada. 4K özel çıkacak olan texture pack'imle oynarım öyle yapım aşamasında daha bu arada daha bitmedi, öyle kesin bitmiş bir şey yok. Sizlere videoda sorarım arkadaşlar. Neyini sevdiğiniz, neyini değiştirelim gibisinden sizlere sorular sorarız arkadaşlar. Siz de bana cevap verirsiniz yani. Öyle şeyler yapmayı planlıyorum. Gel bakayım kanka, 8 tane var bu arada. Tamamdır abi, iki adamı da yakaladık. Şimdi hemen şuradan hızlı bir şekilde şuraya doğru yol yapalım. 40 bloğumuz varmış şurada. Okeydir. Kanka ben hemen şuradan ufak bir bridge yapayım abi. Canım çekti ya. Tamam. Hop mis gibi. Bazen abanıyorum ya böyle. Elma yiyecektim. Elime altın almışım. Kanka ben şu elmayı yiyeyim. Dostum ben sana şuradan bir tık ateş topu atsam. Hop. Kanka yeşil sen de o tut. Helal. Kanka dur, ben yeşile bir tık daha böyle aşağılardan gireceğim abi. Yeşil beni göremesin diye. Arkadaşlar bu arada ben bir dakika abi, şurada değil mi yatağı? Tamam. Ve yatağını kırıp abi kaynakları ben şuralara atmak istiyorum abi. Ya da dur bir tanesi dursun. Gel bakayım kanka, gel bak. Ne demek bu bölge yani adamın bölgesi ya. Abi dur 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 kanka, vurma. Hiç vurma vurma vurma, tamam. Mis gibisin ya, adamsın sen, cansın can. Atlayıp hemen kendimi şuradan gibi kapatırım kanka. Ben buradan kendime bir tane bundan çekerim birazcık da. Şunları falan basarım yani kendime. Sonra gider birazcık markette harcama yaparım diyecektim. Sen tabi biraz heyecanlı geldin kanka, tamam. Elmamızı yiyelim. Kanka gel bakayım kanka. Ben seni birazcık şu an kanserlemek için sırf bunu yapıyorum bu arada. Allah. Bence adam bizi alacak mı? Alır mısın kanka? Bizi alabilir misin kanka? Öl. Kanka hadi be, işte bu GG. Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde neredeyim lan ben? Lan bir dakika bir dur, bir video bitiriş yapayım. Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde lobiye dönelim.
Do for budget. Hit that whoa whoa.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bana kalırsa gerçekten güzel ve eğlenceli video ve ben de videoda cidden gereksiz bir şekilde enerjiktim. Daha fazla bu tarzdan enerjik olduğum videolar istiyorsanız video like at ve kanala kesinlikle abone olmayı. Şu ok tutuşa bak be. Şu yüze bak, tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar, başka videolarda yayınlarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Güzel bir yorum at. Ve Discord'a katıl. Yoksa seni vururum.